Birlikte uzaylı iki oynuyoruz. Birincisini sev çektim. Üç like gelmiş. Teşekkür ederim. Da fazla değil ama olsun. Önemli olan like. Bir de siz. En önemli olan siz. Like önemli, önemli değil. Önemli siz. Yanlışlıkla. En önemlisi sizsiniz. Bakalım. Kafasında uzay bö uzaylı böcek var. Tamam. Size önce bir göstereyim. Bakın. Ben nereye bakıyorum? Telefona bakıyorum ya. Bakın iyice var. Tamam. Burada bakalım. Şu bir tık uzaylı. Tamam. Evet. Allah'ım. Allah'ım belası reklam bu. Bu böyle şeylere inanmayın. Şeyler yalan. Çünkü ben Roblox için bir tane oyun yükledim. Yap, iki kere denedim olmadı. İki kere sildim bir daha yükledim olmadı. Sakın siz denemeyin. Bu emekleriniz boşa gitmesin. Tamam. Basalım hemen oyuna başlayalım. Başladık. Bir gitti. İki tane var. Göstereyim hemen. Bak iki tane arkadaşlar. Ben şeyimizi alalım. Tarayıcımızı. İnsan. Bu da uzaylı. Tamam, bunun da işi bitti. Niye? Devam ediyoruz. Uzaylı şeyi. Bak öndeki uzaylı. Bu uzaylı. Şu son kalan uzaylı. Hemen. Ben benden çıkıyor bizim karakter.
Normal bir kuş. Diğer kuş nerede? Kovanı biraz temizleyeyim. Daha kötü görünüyorsa yorumlara yazın. Daha yorumlar kap kapalı da ben düzeltirim, merak etmeyin. Şu ön üstteki uçan. Gel buraya. Allah. Şu alttakini vurayım. Abi. Şunu vurdum, onu vurdum, bunu vurdum. Üç kişiyi vurdum. <laughs> Yanlış. Ya ben martıyı vurayım dedim, herkesi vurdum. Neyse aşağı iniyorum. İkinci serisini sevdiyseniz yorumlara, yorumlara yaz, yazın da ben açacağım yorumları. Ah bir gitti. Ne oldu kardeş, korktun mu? Korkma korkma, ben yanındayım. Belki ikinizden ikinizden bir uzayla hemen tarayıcımızı alalım. Gel. Dört dakika oldu bile. Ben bu son son videoyu bitireceğim. Sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Hızlıca basın. Yok da bu ekran için insan ne işi var? Neyse. Burada uzaylı böcek var. Maalesef kanka. Kafanı bölmek zorundayım. Oğlum! İçinden insan çıktı. Korktu korkudan. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Alttan abone olmayı unutmayın. Bye bye.